Selamun aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Biz yine gerçek dünyamız için çalışmaya çalışıyoruz. Ne diyoruz? Bu aşk son nefese kadar. Her şey gerçek gayretim için. Rabbim yolluyor, biz elimizden geldiğince bakıyoruz. Rabbimin emanetleri. Dünya senin olsa bir anlamı oluyor. Sonuçta boş dünyada, ölümlü dünyada topraktan geldik, toprağa döneceğiz. Gel ha burada kap boş bak gel. Ha burada bak orada. Her şey gönlünüzce olsun, Allah'a emanet olun.